Arkadaşlar merhaba, İddaacının Sesi'ne hoş geldiniz. Saatlerimiz 1.16'yı gösteriyor. Çok yoğun ve yorucu bir günü geride bıraktık. Haftanın son günü olması itibariyle de bir hayli yorgunuz arkadaşlar. Yayını da kısa tutacağım. Cumartesi günü 10 tane maç yorumlayacağım. Kabak gibi ortada olan maçlar var. Onları siz tercih edersiniz. Kuponlarda değerlendirirsiniz. Ben birkaç maçı verip geçeceğim. Bugün arkadaşlar verdiğimiz kupon, dediğim gibi çok fazla yüklü atmayın demiştim. Avrupa Ligi'nin gazına gelip 2'de 2 kupon yaptığımızın gazına gelip yüklü oynamayın demiştim. Genoa'dan işkillendiğimi söylemiştim. 0-0 bitti maç. Kuponumuz yattı arkadaşlar. Her gün kupon tutturacağız diye bir kaide kural yok. Bunun için üzgünüm. Cumartesi 10 yorum. <coughs> Bu Antalya Adana Demir maçı içinde arkadaşlar ben dün kadroyu söylemiştim size. Gaşay'la ve Akintola'yı söyledim. İkisi de oyuna çok geç girdi. 11 başlamadılar. 11'i görmeden oynamayın diye söylemiştim. Ingolstadt St. Pauli ilk yarı 0.5 üst. 1.24. Artık takımları çözdünüz arkadaşlar. Benim hangi takımlara hangi bahisleri aldığımı benden iyi bilen takipçilerim var. Karşıya Schalke 04 ilk yarı 0.5 üst. Başakşehir Fatih Karagümrük maç sonu 1. Braunschweig Duisburg karşılıklı gol var. Dover Grimsby Town maç sonu 2. Farsley Celtic Kidderminster maç sonu 2. El Hilal El Hazim maç tamamlamak için aldım. Kuponumda var arkadaşlar. 1.21. Leuven Anderlecht Dep 1.5 üst. İlk yarı 0.5 üst diyorum bu maça. Sassuolo Fiorentina karşılıklı gol var. İlk yarı 0.5 üst diyorum bu maça. Kornerde olabilir. Ama belli olmuyor arkadaşlar bu Fiorentina'nın kornerleri. Piatek'ten gol bekliyorum yani. Paris Saint Germain Saint Etienne maçına da manipülasyon olur mu olmaz mı bilmiyorum ama ben yine 8.5 korner üstü diyeceğim arkadaşlar. 10 yorumum bu şekilde. Kuponlaştırma kısmına gelirsek. 3 kupon çıkardım arkadaşlar. Almanya alt liglerinden St. Pauli maçı ilk yarı 0.5 üst. Schalke maçı ilk yarı 0.5 üst. Braunschweig Duisburg maçı da karşılıklı gol var. Bu karşıya Schalke maçının 2'den 1, 1'den 2 olabilir arkadaşlar. Öyle bir beklentim var. Schalke Gazprom'la anlaşmayı da kesti. Kulüplere para lazım. O yüzden de 1'den 2, 2'den 1, 3-3 böyle yüksek oranlı skorlu bir maçta olabilir arkadaşlar, söyleyeyim size. Benim gibi düşünmüyorsanız bu maça 0-1 gol oynayın arkadaşlar. İlla manipülasyon olacaksa abi 0-0 veya 1-0 biter diyorsanız tam tersini oynayın. Almanya kuponum bu şekilde. Bu Strasbourg Nice maçı var. Strasbourg'a 2 hafta 1.5 üstü oynadım. Gelmedi. Son maçı 2-2 bitti. Fransa Lig 1'in en şikayetçi takımlarından birisi Nice'dır arkadaşlar. O yüzden o maça bulaşmadım. Lig 1'e bulaşmayacağım. Şimdi Karma Cumartesi kuponum Dover Grimsby Town maç sonu 2, El Hilal El Hazim maç sonu 1, Leuven Anderlecht Dep 1.5 üst.
2.47 oran yapıyor. 203 liraya 502 lira hedeflendi. Gece kuponunda arkadaşlar Sassuolo Fiorentina karşılıklı gol var. 1.39 orandan. Paris Saint Germain Saint Etienne 8.5 korner üstü 1.96 yapıyor total oran. 511 liraya da 1001 lira veriyor. Bugünkü sonuçları görüp bana kızan arkadaşlarımız oldu arkadaşlar. 3 kişi abonelikten çıktı bugün. 723 aboneden 720'ye düştük. Bilmiyorum daha aşağı düşer mi? Günlük süt olarak bakıyor bazı arkadaşlarımız. Saygı duyuyorum. Ama benim videomu dinledikten sonra Uğur Argo'nun videosunu da izlerseniz neyin ne olduğunu görürsünüz. Her maçı da çözemiyoruz arkadaşlar maalesef. Bunun için kusura bakmayın. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum. Yayını uzun tutamadım. Hakkınızı helal edin arkadaşlar.